Beni en çok yoran ve üzen şeylerden bir tanesi, aynı asansöre binmiş, yabancı da olsalar, aynı asansöre binmiş iki insanın asansörün, o daracık asansörün içinde farklı yerlere bakmasıdır.
Cep telefonu var şimdi. Kaçış rampası gibi.
Hayat kurtarıcı olarak. Oysa yapmaları gereken şey birbirlerine merhaba deyip iyi günler dilemektir. O küçücük asansörde geçirdiğimiz 30 saniyeyi, 40 saniyeyi bizim için anlamlı ve güzel hale dönüştürebilir. Şimdi bu yabancılaşma dediğimiz şey, o bir asansördeki iki yabancının hissettiği duygu, o kaçış. Hayatın bütün alanında bu yabancılaşma bizi doğal olarak yalnızlaştırıyor. İnsanın mesela Türk Dil Kurumu'nun bu yıl 2024'ün seçtiği kelime kalabalık yalnızlık.
Kalabalık yalnızlık.
Şimdi çünkü bu şu anlama geliyor.
Muazzam bir kavram.
İnsanın yalnızlığını gideren <clears throat> insanın yalnızlığını gideren şey insan topluluğu değil, onu anlayan birilerinin olması. Dolayısıyla yalnızlığı paylaşmak bir kalabalığı gerektirmez, anlamayı gerektirir. Senin ailede, evde kızın yalnız. Çünkü onu anlamıyorsun. Siz aynı apartmanda yaşayan insanlar yalnızsınız. Çünkü birbirinizi anlamaya vakit ayıramıyorsunuz.